Ceylan, abisinin intikamını alamamanın verdiği ağır yükle derin bir boşluğun içine savrulurken, Karan'ın serbest kalışıyla dünyası bir kez daha altüst oluyordu. Onun özgürce dışarı adım atışı, Ceylan'ın ruhunda bir yangın gibi patladı. Çünkü abisinin kanı yerde kalmış, adaletin terazisi paramparça olmuştu. Ama Karan'ın kararlılığı bu bölümde daha sert ve keskin bir şekilde ortaya çıkıyordu. Zira Ceylan'ın gözlerinin içine bakarak abinin katilini bulmadan durmayacağım dediğinde kelimeler adeta buz gibi havada yankılanıyor, Ceylan'ın içindeki öfke ise bu sözlere rağmen dinmiyordu. Çünkü gerçeklerin gölgesi büyüdükçe büyüyor, sır perdeleri birer birer aralanıyordu. Üstelik fragmanın en çarpıcı anında öğreniyoruz ki Ceylan'ın sakladığı büyük sır, yani abisinin katilinin aslında Karan olması ihtimali artık bir fısıltı değil bir çığlık gibiydi. Fakat bu gerçeği herkes öğrenmiyor. Sadece Kudret Hanım'ı açıyor Ceylan ve o anda Kudret Hanım'ın gözlerindeki öfke, yılların birikimiyle birleşip adeta bir volkan gibi patlıyordu. Geçmişin bastırılmış nefretler, sessizce gizlenmiş ihanetler şimdi birer birer su yüzüne çıkıyor, her şeyin kontrolünü elinde tutmaya alışmış olan Kudret Hanım bile bu defa kontrolünü kaybediyordu. Çünkü oğlu Karan'ın bu kadar büyük bir günahla anılması, onun gururuna, namusuna sürülmüş kara bir leke gibiydi. Ancak işte tam bu noktada Karan devreye giriyor, annesini arayıp keskin bir ses tonuyla Ceylan'a dokunma dediği sahne, gücün, otoritenin, aile bağlarının çatırdadığı anlardan biri oluyor ve izleyiciyi derin bir sessizliğe gömüyor. İşte tam burada anlıyoruz ki Karan, geçmişin gölgelerine teslim olmayacak, kendi doğrularıyla savaşacak ama bu savaşta en büyük bedeli kim ödeyecek? Diğer tarafta, aşk cephesinde sular durulmuyor çünkü Yonca artık Ferit ile yüzleşmekten korkmuyor, gözlerinin içine bakıp Leyla'yı sevdiğini, ondan asla vazgeçmeyeceğini söylediğinde kelimeler sadece Ferit'in değil, ekran başındaki milyonların da kalbine saplanıyor. Ferit ise bu sefer inkar etmiyor, suskunluğu bir kabul niteliğinde olurken Yonca'nın içinde kıyametler kopuyor, sevdiği adamı kaybetmemek için kendi karanlık oyunlarını kurmaya başlıyor, Leyla'nın yerini bilen tek kişi gibi davranarak sessizce güç topluyor ve Mehmet ile gizli bir görüşme ayarlayıp ona Leyla'yı bir an önce kendine bağla, onunla evlen diyerek hem aşk hem de çıkar savaşını yeni bir boyuta taşıyor. Çünkü Yonca için kaybetmek ölümden beter. Ferit'in kalbini çalacak bir kadın olması fikri bile ona dünyayı dar ediyor. Bu yüzden Leyla'nın adım atmasına fırsat vermek istemiyor. Ama Leyla cephesinde de büyük fırtınalar var. Çünkü kalbi Ferit için çarparken ailesinin baskısı, Mehmet'in kıskacındaki tehditkar sözleri onu bir çıkmaza sürüklüyor.
"Leyla benimle evlenecek, artık uzak dur," diyen Mehmet'in gözlerindeki karanlık Leyla'yı korkutuyor ama bu korkunun ardında gizli bir isyan da yeşeriyor. Çünkü sevmediği bir adamla hayat kurmak onun için bir ölüm gibi. İşte bu yüzden Leyla bir karar vermek zorunda. Ya kalbinin sesini dinleyip Ferit'e koşacak ya da ailesinin baskısına boyun eğip kendi hayatını mahvedecek. Ama karar ne olursa olsun bu aşk üçgeni artık sadece bir üçgen değil, her köşesi kanlı dikenlerle örülmüş bir tuzak halini alıyor. İşin en dramatik kısmı ise Ceylan'ın psikolojisi. Çünkü Karan'a olan öfkesi, abisinin ölümünün yarattığı boşluk, Kudret Hanım'ın tehditkar tavırları ve üzerine eklenen bu korkunç sır, onun ruhunu paramparça ediyor. Öyle ki bir sahnede aynaya bakarken kendi yüzüne tokatlar atıyor. Gözlerinden yaşlar süzülüyor ve kendi kendine "Ben ne yapacağım?" diye fısıldıyor. Ama içindeki ses ona tek bir şey söylüyor: İntikam. Kudret Hanım da bu duyguyu körükleyen en güçlü ateş oluyor. Çünkü o da Ceylan'ı susturmak için elinden geleni yapıyor ama Karan'ın Ceylan'a dokunma uyarısı oyunun bütün taşlarını yerinden oynatıyor, anne oğul arasındaki bağlar geriliyor, gizli bir savaş başlıyor ve biz biliyoruz ki bu savaşta kaybeden sadece bir taraf olmayacak. Tüm bunlar yaşanırken arka planda Mehmet'in planları daha da sertleşiyor, Leyla'yı köşeye sıkıştırmak için ailesini devreye sokuyor, evlilik hazırlıklarına başlamaya zorluyor ama Leyla'nın aklında tek bir kişi var, Ferit. O Ferit ki Yonca'nın gözyaşlarına rağmen Leyla'dan vazgeçemiyor. Her fırsatta onu korumaya çalışıyor, ona "Ben buradayım" diyor. İşte bu sözler Leyla'nın kalbinde bir umut ışığı yakarken Yonca'nın yüreğinde nefretin en karanlık köklerini derinleştiriyor. Yonca artık sadece Leyla'yı değil, belki de herkesi karşısına alacağı bir yolun eşiğinde duruyor. Fragmanın sonunda ise tansiyon doruğa çıkıyor, Kudret Hanım'ın bir anlık öfkeyle Ceylan'a saldırmak üzere hamle yaptığı sahne, ardından Karan'ın annesinin kolunu tutup gözlerinin içine bakarak "Artık eski Kudret değilsin" dediği an, izleyicinin nefesini kesiyor, çünkü bu sahne sadece bir aile krizinin değil, bir taht savaşının da başlangıcı. Aynı anda Ferit'in Leyla'ya doğru koştuğu, Mehmet'in ise cebinden bir yüzük çıkararak "Bugün bitecek bu iş" dediği sahne ekrana geliyor. Ve biz biliyoruz ki bu bölümde sadece aşklar değil, hayaller, umutlar, hatta hayatlar bile yıkılacak. Çünkü herkesin kendi savaşı var ve hiçbir savaş kayıpsız kazanılmıyor. İşte 39'u.
Bölüm tam olarak böyle bir fırtınaya dönüşüyor. Aşkın, ihanetin, intikamın ve aile sırlarının birbirine karıştığı, izleyiciyi ekrana kilitleyecek bir bölüm, finalde ise öyle bir sahne geliyor ki kelimeler boğazımıza düğümleniyor. Ceylan, elinde bir silahla Karan'ın karşısında duruyor. Gözlerinden yaşlar süzülürken titreyen sesiyle "Bunu sen istedin" diyor. Ama tetiği çekip çekmeyeceğini kimse bilmiyor. Ekran kararırken tek duyduğumuz ses bir silah patlaması ve ardından yankılanan bir çığlık oluyor. Silah sesi yankılanırken karanlığın içinde bir anlık sessizlik oluyor. Ardından bir çığlık duyuluyor ama kimden geldiğini anlamak mümkün değil. Kamera yavaşça dönerken yerde bir gölge beliriyor. İzleyicinin yüreği ağzına geliyor çünkü silahı tutan el Ceylan'a ait. Ama vurulan kim? Karan mı yoksa başka biri mi? O an kapı hızla açılıyor. Kudret Hanım içeri giriyor. Gözleri korku ve öfkeyle dolu. Karşısında kanla ıslanmış bir zemin var. Ama Ceylan'ın elindeki silah hala titriyor. Gözlerinden yaşlar sel olmuş akıyor. "Bunu sen istedin" diye mırıldanıyor ama sesi sanki başka bir evrenden geliyormuş gibi kısık. Karan yere çökmüş mü yoksa başka biri mi devrildi? Tam o sırada sahne kesiliyor, başka bir mekana geçiyoruz. Ferit arabada hızla gidiyor, yanında telefon, Yonca'nın aramaları ardı ardına geliyor ama Ferit açmıyor. Çünkü kalbinde tek bir düşünce var: Leyla, ona ulaşmak, onu kurtarmak. Ama bilmediği şey şu ki, Leyla o anda Mehmet'in baskısıyla köşeye sıkışmış durumda. Mehmet elinde yüzükle, gözlerinde şeytani bir kararlılıkla, "Bugün bitecek bu iş" diyor. Leyla'nın gözleri korku dolu ama içinde bir kıvılcım da var. Çünkü Ferit'in sözleri aklında yankılanıyor. "Ben buradayım Leyla, sana asla zarar gelmeyecek." İşte bu sözler Leyla'ya güç veriyor ama Mehmet'in tehditleri çok ağır. "Eğer kabul etmezsen ailene zarar vereceğim, hatta Ferit'i ortadan kaldırırım" diyor. Leyla'nın içi parçalanıyor ama o anda bir mesaj geliyor telefonuna. Ferit'ten, "Gel seni bekliyorum, kaçmamız lazım" yazıyor. Leyla'nın kalbi deli gibi çarpıyor ama Mehmet'in gözleri telefonuna kayıyor. Yüzündeki öfke Leyla'nın nefesini kesiyor. Sahne yeniden Ceylan ve Karan'a dönüyor. Yerde yatan kişi Karan değil, Kudret Hanım'ın adamlarından biri. Karan Ceylan'ın elini tutmuş, gözlerine bakıyor, sesi sert ama içinde acı var. "Ne yaptın Ceylan? Bu sen değilsin."
Ceylan'ın gözlerinde çılgınlık, dudakları titriyor. "Sen abimi öldürdün, senin yüzünden," diye bağırıyor. Ama cümlesi tamamlanmıyor çünkü kapıdan içeri Kudret Hanım giriyor, yüzünde şok ifadesi ama kısa sürede kendini toparlıyor. "Silahı bırak," diyor buz gibi bir sesle ama Karan annesine bakıp "Bir adım daha atarsan seni tanımam," diyor. Anne oğul arasındaki bağ bir kez daha kılıç gibi geriliyor. İşte o an izleyici şunu anlıyor. Bu hikayede artık kimse eskisi gibi olmayacak. Kamera ağır çekimde Ceylan'ın elindeki silaha kayıyor, parmaklar gevşiyor, silah yere düşüyor. Ama o anda başka bir kriz başlıyor çünkü Kudret Hanım'ın yüzü kireç gibi, kalbi hızla çarpıyor, geçmişin yükü omuzlarına bir kaya gibi biniyor. Sahne bir anda Yonca'ya dönüyor. Yonca hala Ferit'e ulaşamamanın çıldırtıcı gerginliğinde, telefonu elinde sıkıyor, gözlerinden yaşlar süzülüyor. Kendi kendine, "Hayır, Leyla'yı sana bırakmayacağım," diyor. Aynaya bakıyor, kendi yansımasına öfkeyle bakıp, "Kaybeden ben olmayacağım," diye haykırıyor. Ardından hızlı bir plan kuruyor. Aklına gelen tek şey Mehmet'i aramak ama Mehmet o sırada Leyla'ya iyice yaklaşmış. "Yüzüğü tak Leyla," diyor. Leyla'nın elleri titriyor, kalbi hızla çarpıyor. Tam yüzüğü takacakken dışarıdan bir araba sesi geliyor. Ferit gelmiş, Mehmet'in yüzü asılıyor. Leyla'nın gözlerinde bir umut ışığı parlıyor. Mehmet hızla dışarı fırlıyor. Ferit'le burun buruna geliyor. İkisinin gözlerinde ölümcül bir öfke var. Mehmet yumruğunu sıkıyor. "Çekil yolumdan," diyor Ferit'e. Ferit'in sesi kararlı. "Leyla'yı rahat bırak," diyor. Mehmet'in kahkahası sahneyi kesiyor. "Sen hala anlamadın mı? Bu iş çoktan bitti," diyor. Tam kavga başlayacakken Leyla araya giriyor. "Yeter," diye bağırıyor. Gözlerinden yaşlar süzülüyor ama içindeki fırtına daha büyük. Ferit'e bakıyor, Mehmet'e bakıyor. "Ben kimim?" diye haykırıyor. İzleyicinin yüreği parçalanıyor. Çünkü Leyla artık sadece bir kadın değil, iki ateş arasında kalmış, ruhu paramparça bir mahkum. Sahne tekrar Kudret Hanım ve Karan'a dönüyor. Kudret Hanım elini kalbine götürmüş, nefesi kesilmiş. Ceylan köşede titriyor. Karan annesine yaklaşıyor, sesi yumuşuyor ama içinde öfke var. "Sen hep kendi savaşını verdin anne. Peki bizim hayatımız ne oldu?" diyor. Kudret Hanım'ın gözlerinden yaş süzülüyor. İlk kez onu böyle kırılgan görüyoruz. Ama bir anda bakışları sertleşiyor. "Benim oğlum kimse için eğilmez," diyor.
İşte o an anlıyoruz ki Kudret Hanım hala savaş modunda. Bu ailede barış asla olmayacak. Aynı anda Ferit ve Mehmet'in kavgası büyüyor. Leyla çığlık atıyor, Yonca mekana geliyor, gözleriyle her şeyi süzüyor. İçinden işte beklediğim an diye geçiriyor. Çünkü bu kavga sadece iki adamın değil, dört hayatın kaderini belirleyecek. Mehmet Ferit'i yere itiyor, cebinden bir silah çıkarıyor. Leyla'nın çığlığı kulakları yırtıyor. Yonca donup kalıyor. Ama yüzünde şeytani bir gülümseme beliriyor. Çünkü o an biliyor ki hangi kurşun kime değerse değsin, kazanan o olacak. Tam Mehmet tetiği çekecekken kamera bir anda Ceylan'a dönüyor, titreyen elleriyle telefona sarılıyor, bir numarayı arıyor, "Her şey bitti," diyor kısık bir sesle. Ama kimle konuştuğunu bilmiyoruz. Belki polise, belki başka birine, belki de kendi sonunu hazırlıyor. İşte burada yönetmen zekice bir hamle yapıyor. Sahneler paralel kurguyla ilerliyor. Bir yanda Kudret Hanım'ın gözyaşları, bir yanda Leyla'nın haykırışları, bir yanda Yonca'nın içsel monoloğu. "Ferit, eğer ölürsen bile seni benden kimse alamaz." Ve bu sözler izleyiciyi sarsıyor. Çünkü Yonca'nın sevgisi artık aşk değil, hastalıklı bir takıntıya dönüşmüş durumda. Kamera Mehmet'in parmağındaki tetikte, Ferit'in gözlerindeki cesarette, Leyla'nın kalbindeki korkuda ve Yonca'nın yüzündeki karanlık gülümsemede sabitleniyor. Derken bir patlama sesi daha geliyor, herkes donup kalıyor. Ardından bir sessizlik, ekran kararırken izleyicinin zihninde tek bir soru yankılanıyor. Kim vuruldu?